Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kabaktan makarna yapacağız. Kabaklarımızı uzun uzun ince bir şekilde doğrayacağız. Görünüş olarak makarnaya benzeyecek. Yerken tabii ki de bir makarna tadı vermiyor ama gerçekten muhteşem bir lezzet çıkıyor ortaya. Hadi başlayalım. 2 adet kabak, çeyrek demet dereotu, 1 avuç ceviz, 2 dilim peynir, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı çörek otu, 1 diş sarımsak. İlk olarak makarnamızın sosunu yapmakla işe başlıyoruz. Bunun için bir rondoya ihtiyacımız var. Rondomuzun içerisine dereotunu, zeytinyağını, bir diş sarımsak ve bir tatlı kaşığı karabiberini ilave ediyorum. Bu şekilde karıştırıyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Sosumuz hazır. Şimdi kabaklarımızı uzun ve ince bir şekilde doğrayacağız. Ben bunun için bu şekilde bir aparat kullanacağım. Sizde de varsa kullanabilirsiniz ama yoksa bıçakla da ince uzun olarak kesebilirsiniz. Evet, kabaklarımız da hazır. Gelelim pişirme aşamasına. Tavamızın altını yaktım. İçine bir avuç kadar parçalamış olduğumuz cevizleri ilave ediyorum. Cevizi kendi yağıyla 1 dakika kadar kavuruyorum. Evet, cevizimiz kavruldu. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ilave edeceğim. Ve kabaklarımızı ilave ediyoruz. Ve içerisine hazırlamış olduğumuz sosunu ilave ediyoruz.
2 dakika pişirdikten sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Ve küçük küpler halinde doğramış olduğumuz peynirimizi ilave ediyoruz. Ben tulum peyniri kullandım. Farklı bir peynir, beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Ve biraz da çörek otu ilave ediyorum. Son bir kez karıştırıyorum. Ve makarnamız servise hazır. Evet, görmüş olduğunuz gibi kabak makarnamız hazır. Görünüş olarak gerçekten muhteşem gözüküyor. Tadına da bakalım. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Deneyin. Çok pratik, 5 dakikada makarna yapmak istiyorsanız bu tarif tam size göre. Normal makarnaya göre kalorisi oldukça düşük. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.